Merhaba arkadaşlar. Merhaba sevgili YouTube. Selam gençlik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük ihtimal final bölümündeyiz. Müzikten de anlaşılıyor zaten, artık finale geldiğin havası var. Oo, şey mi bineceğiz gene? Hadi bakalım. Aa, bindirmedi bizi. Ben gideriz sanmıştım onda ya. Zıpladım diye mi oldu acaba? Yok canım, değildir herhalde. Bu aşağıda mı o? Kadın da orada. Ne oldu bunlara ya? Adam terk ediyor bunları. Baba gitme diyor. Aynen. Çocuk da bırak oğlum gitsin şey. Baba nasıl ya? Adam bizi terk etti. Çünkü bir kaza oldu. Gitmek zorundaydım gibi bir şey mi oldu? Ne dedi? Kızım sen kalk ayağa. Bir dans et bakalım. Kalk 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 valla. Ah, tek kaldın.
Bas zile, bas, bas. Babasının yanına geldik. O ne, o ne? Abi zile basacağım. Bu kadar gelmişim. Bas baba zile. İki türlü son vardı herhalde burada. Diğeri araba. Arabadaki şey herhalde bizim kocamız mı? Tam bile anlayamadım. Acaba diğer şey neydi ya? Arabayı seçseydik. Çekip gidecektik herhalde. Bence iyi oldu gitmediğimiz. Oyunun sonuna geldik. Şimdi diyorsunuz ki abi ne anladın? Ben de size soruyorum arkadaşlar, <laughs> siz ne anladınız? Şimdi düşünüyorum. Duygu yüklü bir tema, tamam. Cepte. Bir sarışın kızız. O da eyvallah. Kavga etmişiz. Babamız bizi terk etmiş. Anlaşamamışlar. Bir sonra evleniyoruz. Doğum yapacağız. Bu karnımıza, burun, burnumuza karın diyemedim neyse artık. Ya buradaki mantık şu. Bu aile kavgasını biraz daha sanatsal dans şeklinde bir hikaye dönüştürmüşler. Yani güzel bir oyun. Sevdim ben. Yani farklı bir tema. Herhalde bu kızın küçük çizimleri var. O çizimleri yani kafasındaki hayalini canlandırdı. Buradaki renkler acaba şey mi? Boyama kitabındaki hani olur ya mavi, kırmızı, sarı gibi.
Buradaki bu dallar da büyük ihtimal iç karışıklığı, hani üzüntüsü olabilir. Dans kısmı ise benim fikrim herhalde bu ablamız dansçı olabilir ki dans yaparken mutlu olabilir gibi bir şey yapmışlar hani. Çünkü dans ettiğimiz zaman bize kimse dokunamıyordu fark ettiyseniz. Belki dans yaptığı zaman mutluydu. Yani buradan böyle bir sonuç çıkardım. Bir de renklere falan dikkat ettiniz mi? Yani iç karmaşıklığın içinde farklı renkler var. Yani çocukluğun içinde bir karmaşa. Bu karmaşadan çıkmanın yolu dans ederek çıkma. Vay be, ne konuştum ya. Yani herhalde öyle demek istedi. <laughs> Bunu geçebiliyor muyum? Geçmesem mi? Geçtim. Üzgünüm. <laughs> Yanlışlıkla bastım. Herhangi bir sahne gösterecekler mi? Speedrun menu has been unlocked. Permanent picture settings has been added to options menu. If turned on, vignette, film grain and color filter settings adjusted to photo mode will remain enabled during normal gameplay. Bu fotoğraf moduna seçtiğiniz picture, yani bu efekt diyor, şey kalacak diyor. Speedrun menu de herhalde şey. Start single level run base time. Bu bizim bitirdiğimiz süre iki saat otuz iki dakika. Hmm. Craze bu deminki dediğimiz değil mi? Bakalım da merak ettim onu. Aynen o. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Keyifli bir oyundu. Ben zevk aldım. Ne zamandan beri de oynamak istiyordum. Yani alalı çok oldu. Çok çok oldu yani. İki yılı geçti belki. Eski bir oyun zaten. Farklı güzel bir PlayStation oyunu. Bence keyifliydi, güzeldi. Yani farklı tatlarda oyunlar her zaman güzel olur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben zevk aldım. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bunu renderlayacağım dört K olarak net bir şekilde en iyi kalitede izleyeceksiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın.
プレイステーション。